Dünya üzerinde farklı inançlar olmasının sebebi sizce nedir?
Ee, aslında e, kültürlüğün, e, kültürlerin farklılığı gibi e, dinlerin de farklılığı bir zenginlik. Tabii çatışma olmadığı sürece.
Bir, Allah'tan uzaklaşmaktır. Yani insanlar Allah'tan uzaklaşınca farklı dinler araya çıkıyor. Din birdir. Rabbimiz Allah, anayasamız Kur'an, hükmü şeriat, son peygamber Hazreti Muhammed'dir. Eğer bunu kabul eden Müslümandır. Bunu kabul etmeyen diğerleri hepsi müşriktir.
Şimdi şöyle sana anlatayım. Dört mezhep dünyaya geldi ya. O yüzden. Şimdi İncil, Tevrat, Zembur, en son Kur'an-ı Kerim geldi dünyaya. Farklı inançlar ondan gelme bir şeydir.
Farklı sebeplerin e, başta ana e, temeli dini inançlar.
Bence olmaması lazım. Bence olmaması, herkes hür yaşaması lazım.
Vallahi biz Allah'a inandığımız için Allah'a inanıyoruz. Kimisi başka bir şeylere inanıyor, putlara inanıyor. Yani herkesin inancı kendine.
İmtihandır.
Herkesin inancı kendine, bilemem ki. Farklı inançlar vardır. Herkesin inancı ayrı olabilir.